Evet, canlı yayındayız. Herkese esenlikler aziz dostlar. Epey bir ara verdik ama yine kavuştuk çok şükür. Ee, yine ansızın apansız umulmadık. Ve beklenmedik bir canlı yayında daha beraberiz. Ee, bu canlı yayında epeydir yapmadığımız şey yapacağız. Kitap tanıtacağız. Bugün size tanıtacağım kitabımızın adı Emperyalizmin Türkiye Ajandası. Togan Yayınlarından yayınlanmış bir kitap. İsmail ARLI e, yazarımıza ait. Kendisi çok kısa bir süre önce vefat etti. Togan Yayınları'nın sahibi, e, imtiyaz sahibi ve e, sahibiydi, e, yayıncısıydı. Togan Yayınları'nın özelliği neydi? Togan Yayınları'nın özelliği ciddi Türkçü yayınlar yapıyor olmasıydı. Söz gelimi Atsız'ın dergilerde yayınlanıp da kitaplara geçmeyen, sansürlenmiş yaklaşık yüz yirmi makalesini filan e, yayınlamıştı. Atsız'ın yayınlanmayan makaleleri diye. O açıdan son derece ciddi bir yayın evidir Togan. Togan'ın kurucusu, sahibi. Bundan yaklaşık bir ay önce, çok kısa bir zaman önce de uçmağa varan e, Sayın İsmail Arlı'nın bir kitabı. Emperyalizmin Türkiye Ajandası. Emperyalizmin Türkiye Ajandası kulağınıza tanıdık gelecektir. Çünkü aslında sosyal medyada birbirini izleyen, birbirini takip eden e, pek çok Türkçü, pek çok milliyetçi bu konuları zaten konuşuyor. Çok bilmediğimiz şeyler değil bunlar ama peki Emperyalizm Türkiye Ajandası'nın özelliğini, özelliği şu. Bütün bu olayları kronolojik bir sistem içerisinde ve sanal ağ atıflarıyla ele alması. Şimdi akademik atıflar akademik yayınlara e, yapılır. Efendime söyleyeyim, o yayınlara ulaşamayanlar için şeyler ve ço- çoğu kitap e, okur için anlamsızdır aslında. Yani işte meraklısı akademisyenler dışında çoğu atıf hiçbir işe yaramaz. Oysa burada herhangi bir sıradan okurun rahatlıkla sanal ağ ortamında, sanal ağ kaynaklarından ulaşabileceği genel e, gerek genel ağ kaynakları, sanal ağ kaynakları, gerekse e, makaleler, kitap ve dergi makaleleri sanal ağ bağlantılarıyla verilmiş. O açıdan son derece zengin bibliografyası olduğunu söyleyebileceğimiz bir kitap. E, ve tabii daha da önemlisi şu, bütün bunlar bizim gözümüzün önünde bir görünüp bir kayboluyor. Bu bir kere gördüğümüz bilginin nereye gittiğini biz merak ediyoruz vesaire. Oysa rahmetli İsmail ARLI bunları derliyor, topluyor, belli bir düzen içerisinde bize sunuyor. Dolayısıyla ne, nerede, ne zaman söylenmiş, niye söylenmiş, bununla ilgili derli toplu bilgiler ve yorumlar buluyorsunuz. Şimdi burada ben birkaç başlık işaretledim. Onları sırayla bir gözden geçireyim istiyorum. Ondan sonra bir şey daha söyleyeceğim. Şimdi mesela ilk işaretlemem, ilk post-itimin neredeymiş, bunun mevzu neymiş ona bir bakalım. Ne demişiz? Dejenere seçmen demişiz. Evet.
Toplumun artan öfkesini bastıracak yan unsurlar devreye giriyor. Neşe, Neşet Ertaş'ın ölümünü siyasi malzeme olarak kullanmak, terör olayından hemen sonra Fenerbahçe-Galatasaray maçının medya tarafından saatlerce tartışılması, toplumu sindirmek için elektrik, gaz ve benzeri, benzine yüksek oranlı zamların yapılması tek bir amaca hizmet ediyor. İktidar eleştirilmesin, Büyük Orta Doğu Projesi'ne bağlılık devam etsin. Ee, Türkiye'de iktidarlar ecnebiler eliyle belirlenmektedir dediğimizde sandığa gidip oy verenler de mi ecnebi denilebilmektedir? Doğrudur. Türkiye'de iktidarlar özellikle A B D tarafından, belki son dönemlerde A B A B D ilişkisi tarafından belirlenmektedir. Ama oy veren Türkiye Cumhuriyeti yurttaşıdır. A B A B D yeni toplumu özellikle basını kullanarak yaratmaktadır. Bakın, A B A B D yeni toplumu özellikle basını kullanarak yaratmaktadır. Dışarıdan ithal bir toplum değil ama cebine mahkum, bilinci yabancılaştırılmış bir toplum haline gelmemiz hiç de zor olmamıştır. <laughs> Yalan mı? Hayır, gayet de doğru bir tespit. Benim hoşuma giden bu yazıların sadece birer kronolojik dağarcık oluşturması değil. Ee, bu olaylara e, rahmetlinin son derece istikrarlı, isabetli Türkçe yorumlar yapması aziz dostlar. Evet. Bu sefer e, yorum gelmiyor ama neden bilemedim. E, sorun değil. Bir başka başlık şu olmuş. Susurluk illüzyonu demişiz. E, evet. Susurluk kazası olayı hakkında çok şey yazılıp çizildi. Biz burada zihinlere bilinçli bir şekilde zerk edilen derin devlet tanımını biraz açmak istiyoruz. Çünkü bu kazada ortaya çıkan e, çıkanlar ve belgelerin bize gösterdiği devletin içine çöreklenmiş bir çetenin varlığıyla bundan da bundan da faydalanarak tüm bu yaşananlara derin devlet tanımı yapılmıştır. Üstelik bu tanım yapılırken devletin içerisinde çöreklenmiş çeteden ve Türk Polis Teşkilatı'nın neredeyse tamamına yakınına ele geçiren Fethullahçılardan zerre bahsedilmeyerek devletin milli reflekslerini oluşturan sinir uçları hedef alınmıştır diyor. Son derece isabetli yine dediğimiz gibi tespitlerde bulunuyor e, rahmetli Arlı. E, ve bu derin <laughs> devlet işinin de e, özellikle özellikle e, işte son dönem e, köksüz, vatansız, e, liboş e, okumuşları tarafından nasıl uydurulduğunu da kitabın çeşitli yerlerinde gayet güzel vurguluyor. Bu, bu tip terimlere bu tip terimlere e, dikkat çekiyor ve bu tip terimlerin derin devlet gibi, efendim işte kardeşlik gibi, e, halkların kardeşliği gibi böyle şimdilerde dillere pelesenk olan bazı terimlerin iç yüzünü, perde arkasını da aslında gözler önüne seriyor. Bunun arkasındaki niyeti ve bu terimleri kullanarak, kullanarak ne yapılmak istendiğini de kitap boyunca anlatıyor. Örnekleri göreceğiz. Irkçılık gerçeği demiş. Bakınız yukarıda saydıklarımızda Diyap Ağa dahil hiç Kürt, Çerkez, Zaza adı geçiyor mu? Zaten Diyap Ağa da Büyük Millet Meclisi'nde Kürt ya da Zaza olduğu için bulunmuyordu. Çünkü o dönem çok küçük bir hain grubunun dışında emperyalizmin petropolitik çıkarları doğrultusunda yoğun Kürtlük, Kürtçülük propagandası yapıldığı halde Kürtlük, Zazalık gibi bir sorun yoktu. Zaten kim kimdi pek ayırt edilmiyordu. Buna ihtiyaç da duyulmuyordu.
Özür dilerim. Atatürk de bir soru üzerine verdiği yanıtta Kürt sorunu bizim yani Türklerin çıkarları için kesinlikle söz konusu olamaz. Çünkü bizim ulusal sınırlarımız içerisinde içinde Kürt unsurları öylesine yerleşmişlerdir ki pek sınırlı yerlerde yoğun olarak yaşarlar. Bu yoğunluklarını da kaybede ede Türklerin içine gire gire öyle bir sınır oluşmuştur ki Kürtlük adına bir sınır çizmek istesek Türkiye'yi mahvetmek gerekir. Örneğin Erzurum'a giden, Erzincan'a, Sivas'a giden, Harput'a kadar giden bir sınır aramak gerekir. Ve hatta Konya çöllerindeki Kürtleri de göz önünde tutmak gerekir demiştir. Bir başka konuşmasında Diyarbakırlı, Vanlı, Erzurumlu, İstanbullu, Trakyalı ve Makedonyalı hep bir ırkın evlatları, hep aynı cevherin damarlarıdır. Bu damarlar birbirini tanısın. Bu dediğim şey olduğu zaman başka bir alem görülecek ve bu alem dünyaya hayret verecektir demiştir. Bu söz aslında Doğu ve Güneydoğu Anadolu'da pek çok yerde Atatürk anıtlarına e, a, şey yapılmıştı. Yani Atatürk anıtlarına konulmuştu. Fakat galiba Diyarbakır'da vesairede bazı yerlerde kaldırıldı. Atatürk'ün bölücülükten uzaktan, bölücü, bölücülükle uzaktan yakından ilgisi olmadığını bu sözden açık bir şekilde görürüz. Ancak emperyalist Batı bu anlayışı gölgelemek için elinden geleni yapmaktadır. Mardin'in Midyat ilçesi Söğütlü beldesinde yirmi genç Türkçe, Arapça, Zaz, Zaz, Arapça ve Kürtçe şarkılar eşliğinde askere uğurlanırken geceyi düzenleyen iş adamı Nevzat Arğan, bizler büyük Türk milletiyiz, bizi bölmek isteyenler utansın diyerek toplumsal birliğimizin sağlanması için tuğla koyarken aslında kendimizi kandırmayalım. Türklerle Kürtler kaynaşmadı. Ben eğer Kürt olsaydım tam bağımsızlık için savaşırdım. Çok ciddi siyasal mücadeleler verirdim diyen sinema yönetmeni Mustafa Altıoklar'a en büyük yanıtı vermişti diyor mesela. Ee, dediğim gibi ince ince çalışılmış, dantel gibi örülmüş bir kitap bu. Gerçekten çok büyük bir sabır ve özenle hazırlanmış bir kitap. Geçelim bir başka başlığa, izin verirseniz. Evet, bu başlıkta ne diyor? Ee, Suriye'de yıkıldı. Ha. Evet. Ee, ne demiş? Lord Rea ile beraber düzenledikleri toplantıda İngiliz hükümetinin kim kimin Lord Rea ile beraber? Ee, işte birkaç ha, bakınız D T P eş başkanı Selahattin Demirtaş İngiliz parlamentosunun alt katını, alt kanadı House of Commons'ta yani Avam Kamarası'nda İşçi Partisi milletvekili Jeremy Corbyn, e, Galler Parlamentosu, Parlamentosu Plaid Cymru Parti temsilcisi Hywel Williams ve Lord Rea ile beraber düzenledikleri toplantıda İngiliz hükümetinin Kürt sorununu derinlemesine e, özel bir yeri olduğunu İngiliz hükümetinin Kürt sorunun derinlemesine özel bir yeri olduğunu, akan kanın durdurulması için İngiltere'nin artık çözümden yana ve barış lehine bir tutum takınması gerektiğini, özellikle yeni anayasanın yapım sürecinde Kürt halkına verilecek desteğin belirleyici olacağını belirtirken sözlerini İngiltere'nin Kürt halkına yüz yıllık bir borcu vardır diyerek bitirmiştir. Benzeri bir talep ise B D P eş başkanı Gülten Kışanak'tan gelmiştir. Bölgedeki değişim İran-Suriye konjonktürü ve Kürtlerin giderek önem kazanan rolü sebebiyle A B D Kürtlere daha fazla ilgi göstermeye başladı. Güney Kürtleriyle zaten stratejik ilişkileri vardı. Suriye meselesinden sonra da Kuzey Kürtleriyle ilişki kurma ihtiyacı hissetti. Olması beklenen gereken şey de buydu zaten. Şunu söylemek abartılı ve yanıltıcı olmayacak sanırım. A B D şimdiye kadar sorunun bir parçası olarak müdahildi. Bundan sonra çözümün bir parçası olarak bu soruna müdahil olacaktır. Evet. Bunu söyleyenler kimler? Bunu söyleyenler Türk vatandaşları. Bunları, bunu söyleyenler Türk vatandaşı olarak Türkiye'de seçilip meclise girmiş insanlar. Obama yönetimi yeniden seçilirse Türkiye ve A K P'yi masaya yatıracak. Bakın oturtacak demiyorum, masaya yatıracak. Bu bir dizayn olacak. Neymiş bu? yüz doksan iki sorun, e, sorunu direniş çözecek. Özgür Gündem gazetesi otuz bir sıfır beş iki bin on iki tarihli bir yazıda bakın nasıl alıntı yapmış rahmetli İsmail abi. B D P Van Milletvekili Özdal Üçer ise Amerika'nın Sesi Radyosu Kürtçe servisine verdiği demeçte P K K ve Kürtlerin taleplerinin karşılanmasını istiyoruz. Talepler yerine getirilirse bu sorun çözülür. Devletin de çatışmada ısrar etmemesi gerekir. Barış politikalarını öne çıkarmalıdır. Demokrasisini geliştirmeli, demokratik kanunlar çıkarmalıdır. Kürt halkının varlığı ve haklarını kabul etmelidir. Demiş. Ondan sonra e, P K K'nın yayın organı, organı Özgür Gündem gazetesinde Lozan Anlaşması artık bitti. A B D'ye hitap eden, hitaben Irak'ı kurtardınız, gelin bizleri de kurtarın çağrıları bu bağlamda değerlendirilmelidir diyor. Evet. Burada ne demişiz? Başka bir başlıkta e, çok özür dilerim, tam okuyamıyorum. E, yurt dışı Kürtçülük şeyi demişiz galiba. Evet. Diyor ki yurt dışındaki e, Kürtçü yapılardan, oradaki işçiler içine, içerisine yerleşen Kürtçü yapılardan, Kürtçü derneklerden uzun uzun bahsediyor. P K K'nın yurt dışındaki askere alma şubeleri diyor mesela. O kadar çok, e, kaç sayfaya? Bir dakika bakayım. bir, iki, üç, üç buçuk, dört sayfa neredeyse, dört, beş, altı, yedi, yedi, yedi buçuk sayfa e, neredeyse sadece örgüt adları, Kürtçü örgüt adları, yurt dışındaki Kürtçü örgüt adları listeleniyor e, aziz dostlar. Bunların yabancı güçler tarafından nasıl korunduğu, nasıl himaye edildiğinden bahsediliyor filan.
Ondan sonra burada ne demişiz? Evet, şeriatçılık ve demokrasi e, birbiriyle bağdaşıyor mu diye bir başlık koymuşuz. Evet. Müslüman bir ülke olan Türkiye'de İslamcı bir partinin demokratik bir yönetimde başarılı olup olmayacağının gözlendiği bir deney yaşandı. Türkiye'nin fanus altında bir deneyden geçtiği, A B D yönetiminin A K P'den İslam ve demokrasi arasında köprü görevinde başarılı olması ve bu modelin diğer Müslüman ülkeler için bir örnek oluşturması beklentisi içinde oldukları ve bu deneyin tüm dünya tarafından dikkatle izlendiği, deneyin buna taraf olan ülkeler için büyük sonuçları olacağı ve bu deneyin başarısızlıkla sonuçlanması durumunda Türkiye'nin A B üyelik sürece, sürecinin son bulabileceği, A B D yönetimi ve A K P arasında pragmatik ve işleyen bir ilişki olduğu, Türkiye'deki son gelişmelerle ilgili A B D'li siyasetçilerin çoğunun omuz silkeceğini, ülkeden giderek artan ülkede giderek artan İslamcılıkla ilgili Washington'da bazı kesimlerde bir kaygı varsa bile bunun açıkça seslendirilmediğini, A B D'nin Müslüman ülkelerde kökten dincilikle mücadele için ılımlı partilerle ilişki içinde olduğunu vesaire falan filan uzun uzun yazıyor. Efendime söyleyeyim, buradan şunu görüyoruz. Türkiye aslında şu anda fiilen bir şeriat deneyinin içinden geçiyor. Ee, aziz dostlar. Ha, P K K Kürt Ermeni terörü, e, Kürtçü Ermeni terörü e, diyoruz demiş, e, paralel devlet demişiz. Burası önemli. Türkiye, bin, Türkiye bin dokuz yüz altmışlardan seksenlere kadar sağ sol siyasi kavgasından sonra yeni bir meseleyle uğraş, uğraşması gerekmiştir. İşte o meselenin adı Asala olmuştur. Asala terör örgütü özellikle yurt dışındaki haricicilerimize karşı giriştiği su, suikastlarla, özür dilerim, adından bahsettirmiştir. Asala'nın Türkiye'ye karşı görevi tamamlanınca ortaya kısa adı P K K olan dünyanın en cani, en kanlı, en vahşi terör örgütü Özgürlük Savaşçıları kimliğiyle Kürdistan İşçi Partisi devreye sokulmuştur. Yerini P K K'ya terk eden Asala Türkiye karşıtı göre, e, görevi dönemsel olarak bitmiş fakat görev Azerbaycan'a çevrilmiştir. Azerbaycan Macaristan Büyükelçiliğine gönderilen e-postada şu ifadeler kullanılmıştır. Şimdi Asala e, yanılmıyorsam seksen dört diplomatımızı şehit ediyor. seksenlerin ortasına kadar. Ondan sonra fakat sonra e, gözünü Azerbaycan e, şeyini dikiyor, kor diplomatiğine dikiyor ve ne diyor bakın. Şöyle bir şey yayınlıyor. Mektup, tehdit mektubu yayınlıyor Asala. Azeri ve Türk katiller. Ramil Seferov adlı bir katili serbest bırakarak Ermenilere karşı zafer kazandığınızı zannediyorsanız yanılıyorsunuz. Ramil Seferov kimdir? Ramil Seferov bizim harbiyemizde yetişmiş, harp okulumuzda yetişmiş kahraman bir Azerbaycanlı subaydı. Bir NATO tatbikatı sırasında nerede? İki Ermeninin e, bayrağı yaptıkları saygısızlıktan sonra birini öldürüyor, birini de e, yaralıyor onların ve Macaristan'da sekiz yıl yattıktan sonra Macaristan hükümeti tarafından bırakılıyor ve e, Askeri tören düzeni içerisinde hapishaneden çıkıyor ve Ramil Seferov Azerbaycan'ın milli kahramanı ilan ediliyor. İşte bu kahraman askerimizin yaptığı kahramanca müdahaleden sonra Ermeniler tabii kuduruyor. Onu diyor, Ramil Seferov adlı bir katili serbest bırakarak Ermenilere karşı zafer, zafer kazandığını zannediyorsanız yanılıyorsunuz diyor. Bunu diyen Ermenilerin Talat Paşa'nın e, başını ayağının altına almış Talat Paşa'nın katilinin anıtını e, diktiklerini Az-, Ermenistan'da sanırım çoğunuz bilmiyordur ama öyle bir anıt var. Yani sadece bunun için bile Ermenistan haritadan silinebilir aslında. Ermeni halkı tarihin her döneminde büyük acılardan geçmiş ancak her zaman var olmayı başarmıştır. Ermenistan'da batıda Türkiye, doğuda Azerbaycan ve müttefiki olan Ziyonistler bir çember altına almışlardır. Ermenistan'a karşı uyguladığınız siyasi, ekonomik, askeri baskı daima fiyasko ile sonuçlanmıştır. Bizim direnç, onur ve azmimiz sayesinde nüfusumuzun küçük olmasına rağmen daima sizin pan-Türkist Ermeni halkını yok etme çabalarını boşuna çıkarmışızdır. Çabalarınızı diyecekti aslında. Da neyse. Türk katillerin geçen yüzyılın sonunda yaptıkları Türklere yakışan altı yüz bin Ermeninin katliyle sonuçlanan soykırım bugün hala e, halen bugünün Ermenilerin zihninde tazeliğini korumaktadır. Bu arada bugünlerde Twitter'da bir İngiliz dergisindeki e, şeyi hakikatleri görüyorsunuz. Bu Ermeni soykırımı, sözde soykırımı ile ilgili e, fotoğraflı bir makalede ya da yazı dizisinde gerçeklerin ne olduğunu e, görüyorsunuz. Bir Twitter hesabında sayfa sayfa yayınladılar. <laughs> altı yüz bin Ermeninin katliyle sonuçlanan diyor. E, olaylardan sonra yedi yüz bin Ermeninin Türkiye'ye dönmesi için müracaat edilmiş. Zamanda, Atatürk zamanında yanılmıyorsam. Yani Lozan zamanında mı ne zaman? Ondan sonra o, yani o, biz Ermenilerin soyunu kırdıysak yedi yüz bin Ermeni nereden Türkiye'ye dönmek istedi? Hiç bunu tartışan yok mesela. Biz bu soykırımın intikamını bugün P K K'nın silahlı hareketine destek ve direktif vererek fazlasıyla almaktayız. Bunu bir daha okuyayım mı? Bunu yazan Asala. Biz bu soykırımın intikamını bugün P K K'nın silahlı hareketine destek ve direktif vererek fazlasıyla almaktayız. Her gün Türk leşlerinin sayısını yükseltmekteyiz. Ta ki ölen Türklerin sayısı kırk bin değil altı yüz bini bulun, buluncaya kadar. Ee, sizin kanlı barbar ve komşu halklara karşı saygısızlık, nefret ve saldırganlığınız size üç misli fazla nefret ve intikamla geri dönecektir. Sizin akıttığınız masum insanların kanından, sizi akıttığınız masum insanların kanında boğacağız. Burası önemli bakın şimdi. Hocalı'da katlettiğimiz Azeri leşleri halen kokarken Karabağ sınırında Azeri askerlerinin leşlerinin sayısını yükseltmekteyiz. Dikkat, size şu mesajı yolluyoruz. Çoğu yakında, çok yakında bütün Azeri konsolosluk elemanları bugüne kadar uygulamadığımız bir yöntemle öldürülecektir diyor. Ve bir ölüm listesi yayınlıyorlar. Tamam.
Ne diyor? Öte yandan Asala Ermenistan'dan yayın yapan Panarmenian Net adlı internet sitesine yaptığı açıklamada Türkiye'nin Suriye'deki Ermeni cemaatine yönelik gerçekleştireceği her tehdit karşılık görecektir demiştir. Sitede Asala Armenian Secret Army for the Liberation of Armenia, yani Ermeni özgürlüğü için Ermeni gizli ordusu olarak tanıtılmaktadır Asala. Evet. Bir başka başlığa bakalım. Mesela P K K nereden kurulu mudur demişiz. Neden kurulu mudur demişiz. Neden kuruldu? Kuruldu. P K K'nın kurulmasındaki ilk ve ana etken A B D'nin bölgedeki çıkarlarına ters de etki edecek Türkiye'nin milli inisiyatifle kendi projelerine yönelmesidir. altmış yıl Washington'a bağımlı bir iç ve dış siyaset izledikten sonra farklı bir yol tutmaya çalışan Türkiye'nin önüne Kürtlerin insan hakları, demokrasi özlemleri, insanca yaşam istemleri ön plana çıkarılmıştır. Türkiye'nin benim planlarımın dışında hareket ederseniz senin başına demokrasi, özgürlük geçiririm, geçiririm demenin bir yolu olmuştur P K K diyor. Bu projenin çoklu hedefleri bulunmaktadır. Birinci hedef A B D'nin siyasa, siyasi ekonomik yönden kendine bağlı bir Türkiye ile bölgede varlığını sürdürmesidir. İkinci hedef Türkiye'nin sürekli terörle uğraşarak silah alımlarını kısa çatışmalara uygun ve uzun vadeli olmayan silah alım projesiyle ulusal askeri savunma sanayisine ihtiyaca göre anlık alımlar ile yeteri kadar geliştiremeyen orta siklet ülke konumunda kalmasını sağlayacak ve büyük resmi göremeyen bir ülke durumuna düşürmektir. Üçüncü hedef Arap coğrafyasında yalnızlaşan, dünyada da o coğrafyada da sorun çıkaran ülke olarak tanınmaya başlayan İsrail'in bölgede biraz rahatlayabilmesi için Kürdistan Devleti'nin oluşumu. Demek ki bu üç hedef için P K K kuruluyor aziz dostlar. Evet, düşmanın Türk devletini yıkmasının aşamalarından bahsetmiş mesela. Bu neymiş mesela? Gayrimilli hükümetleri iktidara getirerek, gayrimilli yazarlara Nobel benzeri payeler vererek, Türk aydınlanmasına ve Türk Kurtuluş Savaşı'na doğrudan en büyük katkısı olan Türk ordusunu NATO ve benzeri örgütlerle değiştirerek, dönüştürerek, ehlileştirerek Ergenekon, Poyrazköy, internet andıcı, amirallere suikast, balyoz, kafes, casusluk iddialarla, soruşturmalarla içeri tıkıp Türk ulusunun zihninden ve yüreğinden itibar kaybıyla yok olmasını sağlayarak, A B kapısında bağlanmayı uygar dünyanın içinde olmak gibi ustaca söylenmiş büyük bir yalanla Türk ulusunu ve Türk devletini Batı'nın bir peyki olması için zorlayarak, milletin bulunduğu coğrafyada ayaklarının altındaki topraklarını sessiz sedasız emperyal denetimlere vererek, zehirleyerek, kısmi felçle öldürerek yapmaktadır. Evet, Türk devleti bu aşamalarla e, yıkılmaya çalışılıyor. Komplo teorisi mesela şöyle bir başlık var. Gerçekleşene kadar her şey komplo teorisidir diyor. Ondan sonra Bununla ilgili olarak çok meşhur bir söz var. Bir Amerika, şey, bir Alman Konrad Adenauer Vakfı'nın Türkiye danışmanı olan Udo Steinbach şöyle diyor. Bakarsanız e, sosyal medyada çok rahat bulabileceğiniz bir metin aslında. Sorun Atatürk'ün bir paşa fermanı ile yarattığı yapay ürün Türk devleti ve Türk ulusudur. Sorun Kemalizm ve Kemalizmin ulusçuluk ve laiklik ilkeleridir. Sorun uyduruk, zorlama ve yapay Türk ulusudur. Böyle bir ulus yoktur. Olmadığını Türkiye'de yaşayan, yaşanan Türk, Kürt, Müslüman, laik, Alevi devlet çatışmalarında görmekteyiz. Bu uyduruk ulusu Atatürk nasıl kurdu? Önce Ermenileri yok ettiler, sonra da Rumları. Kürtleri şu güne kadar neden yok etmediler bilinemez. Bakın, bu sözü söyleyen adam düşman, yabancı bir insan. Yani dostunuz değil. Tamam mı? Dostunuz falan değil. Dostumuz değil. Bu sözleri söyleyen bir yabancının bu sözleri Türkiye'de C H P'lisinden işte demine kadar sol partilerin, liberallerin vesairenin ağzına pelesen, pelesenk ettikleri bir laf. Türkiye'de Türk düşmanlığının temel dayanaklarından birini oluşturuyor bu adamın söylediği söz. O kadar çok, buna benzer o kadar çok söz ediliyor ki e, yani hepsi aynı kaynaktan geliyor belli. Sahibinin sesiyle konuşuyor çoğu insan. E, şey diyor, zaten Graham Fuller'ın benzer lafı vardı. Diyor ki dünyada hiçbir lider ne George Washington, ne Nehru, ne Lenin, ne Gandhi gibi o da sonsuza dek yaşayabilecek bir ürün veremedi. Liderler ölüyor, önce bedenleri sonra zaman içinde düşünceleri siliniyor. Oysa İncil ve Kur'an yaşıyor. İşte Mustafa Kemal'in başına gelen de her tarih yazmış liderin başına gelenden farklı değildir diyor. O da silinecek diyor. Acaba siz ne kadar kazımaya çalışırsanız çalışın Atatürk'ü Türk milletinin Türk milletinin tabii yani. Türk, Türk milleti ne kadar kaldı o da bilmiyorum ama kalanların gönlünden ve aklına silemiyorsunuz. Evet, burada işte şey ne diyor? Türkiye'de e, Türkiye'ye dayatılan sorun ve çözüm önerilerinin özetini yapıyor. Daha da güzeli şunu yapıyor. Sorun nedir? Çözüm nedir? Sorunu kim belirler? Sorun kimin için sorundur? Çözüm kimin için çözümdür gibi felsefi çözümler de, felsefi analizler de yapıyor rahmetli İsmail ARLI. O açıdan emperyalizmin Türkiye ajandası sadece bir kronolojik döküm değil. Sadece bir ajanda dökümü değil. Bu ajandanın Türkçü, milliyetçi bir gözle, Türkçü, milliyetçi bir mantıkla yorumlanması. Ee, kitabın tabii şu var, yani şunu da söylememiz gerekiyor.
Yer yer Marksist çözümlere kaydığını, kaydığı intibaını edindim rahmetli İsmail Arlı'nın. Bunu da çok doğal buluyorum çünkü işte Türk İslam sentezi gibi ne ödüğü belirsiz, e, melez, hibrit ve Türk milliyetçiliğini çözen, çözündüren düşüncelerin yarattığı bulanıklık e, ve gevşeklik içerisinde yani Türk milletinin menfaatlerini düşünmek yerine medeni, laik, akılcı, beşeri çözümler yaratmak yerine efendime söyleyeyim ucu şeriatçılığa varan e, dinci tahliller ve dinci çözümlemeler e, kafamızı çok meşgul etti. Dolayısıyla rahmetli İsmail Arlı'nın yani bunlara tepki göstererek birazcık böyle e, sosyalist ulusalcı kanada yaklaşması ya da öyle bir izlenim bırakmasını da garipsemiyorum. Bunun yanı sıra, yani böyle diyorum ama e, kitabın en başından itibaren solun nasıl dejenere olduğunu da çok güzel tahlil ediyor E, rahmetli İsmail Arlı. Yani solun dejenerasyonu konusu henüz gündeme çok gelmedi. Yani sol henüz hesap verebilmiş değil. E, niye diyorum? Çünkü emperyalizm dendiği zaman aklımıza gelen şey daha ziyade Leninist bir bakış açısıyla kapitalist batı ülkeleri oluyor. Oysa kitapta çok uzun uzun değinmese de Rusların ve Çinlilerin de gayet emperyalist olduklarına değiniyor. E bu da tabii yazarın e, Türk ve Türkçü kimliğinden geliyor. Türk ve Türkçü bakışından geliyor. Dolayısıyla emperyalizmin Türkiye ajandası e, belki hani akademik ölçütlerle, işte akademik bakışla e, değerlendirildiğinde çok akademik sayılabilecek bir kitap değil ama e, akademik yayınlarının, yayınların çoğunun yapamadığı e, çok güzel bir derleme eser. Derleme ve yorumlama e, kitabı. Bu açıdan ben yeni neslin özellikle okumasını çok istiyorum. Kitapla ilgili sürpriz nokta şu aziz dostlar. Bu kitap iki bin on üçte basılmış. iki bin on üçte basılmış. İşin garip tarafı yani iki bin on üçte basılmış, Hendek olayları henüz olmamış. Efendime söyleyeyim işte iki bin şey on beş Temmuz ihaneti henüz gerçekleşmemiş. Efendim Suriye yıkılmamış. Esad gitmemiş. Karabağ Savaşı olmamış. İkinci Karabağ Muharebesi olmamış. Bütün bunlar önce, olmadan önce yazdığı kitabın güncelliğini hiç yitirmediğini göreceksiniz. Anlattığı her şey artarak devam etmiş. Bugün de geçerliliğini koruyor.
Bu açıdan hani bu günü geçmiş bir e, magazin kitabı değil. Yani günü geçmiş bir siyasi magazin kitabı değil. Bugüne de ışık tutan, yorumlarıyla bugünü de aydınlatan bir Türkçünün, Türk milliyetçisinin nasıl düşünmesi gerektiğine dair çok önemli ipuçları ve ölçüler içeren çok değerli bir kitap. Bu açıdan ben Emperyalizmin Türkiye Ajandası'nı hepinize hararetle tavsiye ediyorum. Bu kitabı yazdığı için e, İsmail Arlı'ya rahmet diliyorum. Allah'tan rahmet diliyorum. E, ışıklar içerisinde uyusun. Çok genç yaşta vefat etmiş. Şurada e, kısaca hayat hikayesini bir okuyalım isterseniz kitabın girişinde. İsmail Arlı bin dokuz yüz elli bir yılında Adana'da doğdu. Tahsil hayatını Adana ve Ankara, Adana, Ankara ve İstanbul'da tamamladı. Askerden sonra ailesinin işlerinin yönetimini üstlendi. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında işlerini İstanbul'a taşıdı. iki bin dokuz yılında serbest meslek kategorisinden emekli oldu. iki bin on yılında ortağı olduğu Togan Yayıncılığı'nın başına geçti. O günden o güne kadar yirmi dört eser yayınlayan yayın evinin yayın sayısını şu an elinizdeki eserle yüz otuz dörde yükseltti. Böyle de değerli bir yayın eviydi. E, Togan Yayın Evi. Dediğim gibi ışıklarda uyusun, Allah rahmet eylesin. Çok da genç yaşta vefat etmiş bir büyüğümüz, bir abimiz İsmail ARLI. Evet, İsmail Arlı'nın Emperyalizmin Türkiye Ajandası'nı hepinize neden tavsiye ediyorum? İki sebepten dolayı. Birincisi, bu kitapta yazılan, dökümü yapılan olaylar, bakışlar, efendim söyleyeyim işte demeçler, beyanlar bugün de güncelliğini yitirmiş değil. Bir de bunlara işte Marksist olmayan, köksüz, vatansız, soysuz, liberal olmayan bir Türkçü bakış e, nasıl olur? Onun örneğini vermesi açısından e, geçmişe, bugüne ve bugünden de geleceğe ışık tutan çok değerli bir kitap. Emperyalizmin Türkiye Ajandası'nı hepinizin hararetle okumasını tavsiye ediyorum. Aziz dostlar, yayını bitirirken bir kere daha Tanrı Türk'ü korusun. Ne mutlu Türk'üm diyene. Bir Türk dünyaya bedeldir. Türkiye övün çalış güven. Yüksel Türk, yüksek Türk, senin için yüksekliğin hududu yoktur. Ey Türk, titre ve kendine dön. Türkiye Türklerindir diyorum. Ee, beğenmenizi, abone olmanızı e, efendime söyleyeyim, e, özellikle diliyorum aziz dostlar. Yorumda bulunmanızı özellikle diliyorum. Evet, e, hepinize iyi günler, iyi şanslar diliyorum. Hoşça kalın.